Herkese merhabalar. Ee, son günlerde Twitter üzerinden e, fazla hakaret gelmeye başladı bana. Hem bana, hem aileme, hem anama, hem çocuklarıma, eşime bazı e, <clears throat> küfürler, hakaretler var ve bu beni artık son noktaya getirdi. iki üç gün itibaren önce avukatıma verdim. Mahkemeye hepsine yavaş yavaş başladı işlemler. Ben şimdiden sizi uyarayım. Bundan sonra kimsenin gözünün yaşına bakmayacağım. Ee, bizi sevmeyebilirsiniz, beni sevmeyebilirsiniz, beni eleştirebilirsiniz. Hepsine saygılıyım. İzlemek zorunda da değilsiniz. Ama artık yeter. Yeter, hepinizle görüşeceğiz. Ama yarın bir gün ağlamayın. Ağlamayın. Ben çok kişiyi affettim yıllardır. Bunları çok önemsemedim. Çoluk çocuk dedim. Şu dedim. Ama organize bir şekilde bunu yaptığınız zaman hepinizi mahkemeye vereceğim. Artık burama geldi. Ee, Bu son uyarımdı. Uyarı değil, zaten işlemler başladı. Başlamaya da devam ediyor. Herkes haddini bilecek. Biz kimseye saygısızlık yapmıyoruz. Hata yaparsak özür dileriz bir konu hakkında, bir şey hakkında ama bu, bu, bu yapılan normal bir şey değil. Onun için hepinizle yargıda görüşeceğiz. Ee, ondan sonra oralarda lütfen ağlamayın, benim suçum yoktu, böyle oldu falan demeyin. Artık bundan sonra kimsenin gözünün yaşına bakmayacağım.